Salih peygamberin ölümünün ardından uzun yıllar geçmişti. İnsanlar onun anlattıklarını unutmuştu. Dünyanın doğu ve batısında akılsızlık kol geziyordu. Nemrud'un zorbalıklarının olduğu bir zamanda İbrahim Aleyhisselam dünyaya geldi. Hükümdarlığına zarar vermesinden korktuğu için doğan bütün erkek çocukları öldürme emri verdi. Fakat Allah İbrahim Aleyhisselam'ı korudu. 13 yaşına gelinceye kadar köyden uzak bir bölgede yaşadı. Mağaradan çıktığında güneş batmıştı. Göğe baktığında ayı gördü ve "Bu benim Rabbim." dedi. Ay battığındaysa "Eğer bu benim Rabbim olsaydı kaybolup gitmezdi." dedi. Sonra kaybolup gidenleri sevmem eğer Rabbim beni hidayete erdirmezse doğru yolu bulamayanlardan olurum dedi. Güneş doğduğunda her yere ışık saçtığını gördü. Doğuşuyla dünyayı aydınlatmıştı. İşte bu benim Rabbim, bu daha büyük ve güzel dedi. Güneş de batınca Allah ona göğün ve yerin inceliklerini gösterdi. İşte o anda İbrahim Aleyhisselam'ın insanları Allah'ın birliğine davet edeceği peygamberlik görevi başlamış oldu. وَكَذَٰلِكَ <laughs> أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما راى الشمس بازغه قال هذا ربي هذا اكبر فلما افلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون İbrahim babası Azer'le birlikte yaşıyordu. Azer zamanının en iyi put yapan kişisiydi. İbrahim etrafında olup biten şeylerden hiç etkilenmezdi. Küçüklüğünden beri kendi aklını kullanırdı. Allah kalbini ve aklını nurlandırmıştı. Yıllar geçmiş ve İbrahim bu yıllar içerisinde kendisini ilimle bezemiş, düşünceyle süslemişti. Göğün ve yerin yaratılışını araştırmış, kainatı ve bu kainatın yüce yaratıcısını merak ederek hakikati öğrenmişti. Yıllar süren araştırmalarına rağmen bir gün olsun putlara tapmamıştı ve bir gün Cebrail Aleyhisselam ona vahiy getirdi ve ona إيمان إبراهيم ربنا إيمان ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال İbrahim Aleyhisselam vahiy ile öğrendiği hak dini insanlara anlatmaya ve öğretmeye başladı. Allahu Teala bana insanları İslam dinine davet etmemi vahyetti. Bu daveti ilk yapacağım en sevdiğim kişi sensin babacığım. Tek bir Allah'a ibadet edip bunca ilahı terk mi edeceğim? Bunlar sadece birer heykel babacığım. Ne görürler, ne duyarlar. Hiçbir faydaları da yoktur. Bugünleri de mi görecektik? Şimdi ben küçük oğlumdan mı ne yapacağımı, bana neyin faydalı, neyin zararlı olduğunu öğreneceğim. İbrahim dedi ki, Değerli babacığım, senin bilmediğin şeyleri öğretmem için Allah beni seçti. Lütfen beni dinle de sana doğru yolu göstereyim. Delirdin sen herhalde evlat. İçine şeytan mı girdi ne oldu? İbrahim dedi ki, hayır babacığım. Neden sen de benim ilahlarıma ibadet edip değerli bir ömür sürmüyorsun? İbrahim dedi ki, Allah'a isyan edip ona şirk koşanın değeri yoktur baba. Öyleyse sen benim ilahlarımı reddedip bildiğini okuyacaksın. İbrahim dedi ki, evet babacığım. Eğer bu doğru bildiğinden şaşmazsan seni taşlayarak öldürürüm. İbrahim dedi ki: Allah'ın dileği neyse o olur. Aksine ben ne istersem o olur. Şimdiden sonra senin benim evimde işin yok. Defol git. Bir daha da dönme sakın. İbrahim dedi ki: Hoşça kal babacığım. Allah'ın seni bağışlaması ve senin için yaptığım duaların kabulü için dua edeceğim. Evimden defol dedim sana. Allah'ın peygamberi İbrahim Aleyhisselam Kafir babası Azer onu evden kovunca oradan ayrıldı. Kavmi onun davetini reddetti ve ibadet etmediler. Sadece Sare bu davete icabet etti. İlk iman eden ve Hazreti İbrahim'in ilk eşiydi. Böylece Hazreti İbrahim ve eşi Sare kavimlerinin aksine Allah'ın birliğine inanan Müslümanlardan oldular. واذكر في الكتاب ابراهيم انه كان صديقا نبيا، اذ قال لابيه يا ابت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا، يا ابت اني قد جاءت من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إن يخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا قال سلام عليك ساستغفر لك ربي انه كان بي حفيا واعتزلكم وما تدعون من دون الله وادعو ربي عسى الا اكون بدعا Bununla beraber İbrahim kavmini hak dine davet etmeye devam etti. Yüce Şimas bizi rahmetin ve şefkatinle kuşat. İbrahim dedi ki Değerli muallim efendi size ilmi bir sorum olacak. Bu taşta sizi duyup anlamak için duyu organları var mıdır? Ee, anladıklarını sanmam İbrahim. İbrahim dedi ki Öyleyse neden seni duyuyormuş gibi onunla konuşuyorsun? Ama o ilahımız Şimaz. İbrahim dedi ki, hayır, o sadece babamın eliyle yaptığı bir taş. Babam onu yaparken, gözleri ve kulaklarını koyarken gördüm. İlahlarımızı incitecek sözler söyleme İbrahim. Keşke gerçekten sinirlense, o zaman varlığını ispatlardı. Ben bu heykellerin yüzüne tokat atıyorum ama hiç tepki vermiyorlar. Çünkü ne duyuyor, ne görüyor, ne de bir şey idrak ediyorlar. İlahlarımız seni cezalandıracak genç adam. İbrahim dedi ki: "Değerli hanımefendi, beni yalnızca Allah ödüllendirir ve yalnızca o cezalandırır. Onun dışındaki her şey tek başına hiçbir şey yapamaz." <laughs> قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم اذ تدعون او ينفعونكم او يضرون قالوا بل وجدنا اباءنا كذلك يفعلون قال افرايتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين، رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Babası ve kavmini hak dine çağırmaktan bir gün bile vazgeçmedi. İnsanların katılacağı bir bayram günüydü. Hazreti İbrahim onlarla gitmedi ve evinde kaldı. Herkes eğlenceye gitmek için hazırlandı. İlahları için kurbanlar, yiyecek ve içecekler hazırladılar. İbrahim yere düştü bir anda. Sonra göğe baktı ve annesine rahatsız olduğunu ve onlarla gelemeyeceğini söyledi. <laughs> Herkes gittiğinde İbrahim şöyle dedi. Allah'a yemin olsun ki döndüğünüzde putlarınızı bulamayacaksınız. Bazıları bu sözleri duyup sinirlendiler. وَتَاللّٰهِ <laughs> لَأَك۪يدًا asnâmekum ba'da Hz. İbrahim çarşıdan bir balta satın aldı ve yürüdü. Hazreti İbrahim, ilah zannedilen putların yanına gitti. Herkes eğlencede, bu olanlardan habersizdi. Onun amacı, insanlara yanlış yolda olduklarını anlatmak ve doğru yolu göstermekti. Hz. İbrahim, Elinde baltayla mabede girdi. Orada duran yiyecekleri gördü ve putlara alay ederek yemekleri işaret etti ve şöyle dedi: Yemek yemiyor musunuz? Sonra onlara yaklaştı ve başladı kırmaya. Ardı ardına hepsini parçaladı. <laughs> ما لكم لا bütün putları parçaladıktan sonra vazifesini bitirmenin mutluluğuyla baltayı alıp bıraktığı büyük putun boynuna astı. Bu durum peygamberlerin zeki insanlar olduğunun ve Allah'tan vahiy aldığının da göstergesiydi. Sonra mabetten çıktı. فجعلهم لهم لعلهم يرجعون Eğlence bitti ve herkes evine döndü. İlahları için kestikleri kurbanları sunmak için mabede girdiklerinde neye uğradıklarını şaşırdılar. Haydi kurbanlarımızı ilahlarımıza sunalım da günümüzü güzel sonlandıralım. Ne kadar güzel bir gün. Ne oldu? Nasıl olur bu? Kim yaptı bunu ilahlarımıza böyle? Gözlerime inanamıyorum. Keşke gözlerim kör olsaydı da ilahlarımın böyle paramparça edildiğini görmeseydim. Bu akıl almaz bir olay. Bir insanın yapabileceği bir şey değil. Bu da ne? Bu nasıl olur? Kim yaptı ilahlarımıza bunu? Kim yapmış olabilir bunu? İbrahim diye bir gencin bir şeyler dediğini duymuştum. İbrahim. Kalu men fe'ale hâzâ bi âlihetina innehu le minel zâlimîn. Kalu semi'nâ feten yezkuruhum yukalu lehu ibarâh. قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون ha? İbrahim sen misin? Sen mi yaptın ilahlarımıza bunu? İbrahim dedi ki: Hayır. Şu büyük olan yaptı. Ona sorun tabii eğer konuşabiliyorsa. <laughs> Bu haber Nemrud'a ulaştığında şöyle dedi. İbrahim denen genç mi yapmış bunu? Ateşe atın, insanların huzurunda mahkemeye çıkarıp Tüm gözler önünde yakın onu. Herkesin ateşi yakmaya çalıştığı anda İbrahim gece gündüz Rabbine dua etmeyi bir an olsun kesmedi. Allah'ın rahmetinden bir an olsun umudunu kesmedi. Kavmine karşı zayıflık göstermedi. Çünkü o imanlı biriydi. Tam ateşi alevlendirip İbrahim'i ateşe fırlatacakları sırada Cebrail Aleyhisselam gökten indi ve "Bir ihtiyacın var mı İbrahim?" dedi. Benim dileğim Allah'adır, sana değildir diye cevap verince melek, Allah beni gönderdi dedi. Bunun üzerine İbrahim aleyhisselam, Allah benim halimi görüyor. Yalnızca ondan isterim dedi. Sonra Allah ateşe şöyle emir verdi. İbrahim'e serinlik ve esenlik o. Kâlû harriquhu ensurû آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين أتشت Yaratıcının emrine itaat etti. İbrahim peygamber bahçenin ortasında oturuyor gibi ateşin ortasında oturdu. İbrahim dedi ki: "Allah'ı bütün noksanlıklardan tenzih ederim. Yüce Rabbime hamdolsun." O sırada Allah peygamberine mucizesini gösterdi. "Kardeşim İbrahim ateşin ortasında yaşıyor mu? İbrahim ateşin ortasında öylece oturuyor mu? Nasıl olur? O sihirbaz insanları büyüledi." İbrahim Rabbine şükretmeye devam ediyordu. İbrahim Aleyhisselam'ın insanların yanlış inançlarıyla savaşı hep devam etti. İnsanlara hak davasını anlatmaya çalıştı hep. Bir gün İbrahim'e vahiy geldi. Allah ona yaşadığı diyardan ayrılmasını emretmişti. İbrahim, Lut ve Sare'ye bulundukları yerden hicret emri aldığını söyledi. İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Sare ve Lut aleyhisselamla Mısır'a yolculuğu başlamış oldu. Mısır'a ulaşıncaya kadar yolda rastladığı herkese hak din olan İslam'ı anlattı. وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَى رَبِّي الصَّالِحِينَ